Şimdi sizi yemek yemek için çok güzel bir mekana götüreceğim. Az önce mola verdim. Hatta şu an kahvem oluyor. Birisi cama tıkladı. Kahvem oldu bile, hemen alıp geliyorum. Evet, geldim, hemen dökeyim. Bir yandan kahvemi içeyim, bir yandan anlatmaya devam edeyim. Ee, işte yemek molasına çıktım. Birden cam tıkladı. Ee, bir komşunun bahçesinde beraber yufka yapıyorlarmış. Sen de gel gözleme yersin dediler. Şimdi hazırlanıp oraya gideceğiz. Hızlıca bir kahvemi içeyim. Siz de benimle birlikte geliyorsunuz. Çıkalım. Eskiden, yani İstanbul'da yaşarken plazada çalışıyordum ve o zamanlar yemek molamıza A V M'ye gidiyorduk. Şimdi ise komşumun bahçesine gidiyorum. Terliklerimi giydim ve evden çıkıyorum. Mekana geldim. Yufkalar elde açılıyor ve gözleme siparişleri alınacak birazdan. Dinleyin.
Hadi bakalım bana lorlu mu peynirli mi?
Ben
Patlıcan da acık içine koy.
ben kaşar varsa kaşarlı isterim.
Bak. Hanife, Hanife.
Patlıcan, hepsi patlıcan olsun.
Patlıcanmış. Se, e, Gülsüm yengeme de sucuklu.
Sucuklu kaşarlı. Siparişler alındı. Tüm gözlemeleri patlıcanlı yaptık ve afiyetle yedik. Hayatımda yediğim en lezzetli gözlemeydi diyebilirim. Keşke size de biraz gönderebilseydim. Ama en azından bu huzurdan biraz da size ulaştı, değil mi?